Şimdi Sultan Hamid'in cenazesine katılan bir zatın cenaze hatıralarını dinleyeceğiz. Cenaze günü hatıraları ilk defa yayınlanıyor bu kayıt. Rahmetli Cevdet Hoca anlatıyor. Cevdet Soydanses. Cevdet Hoca bu meşhur Hafız Sami'yi bilen bilir. Hafız Sami'nin yeğeniydi. Yani Hafız Sami öz dayısı olurdu. Ee, ben Cevdet Hoca'yı tanıma bahtiyarlığına eriştim. Uzun müddet.
Hmm.
Ee, Cevdet Hoca e, Cumhuriyet'in kuruluşu döneminde Ankara'dadır. Çok yakından bilir ama mesela Halife Abdülmecid'in imamlığını yapmıştır. Genç o zaman ama Cevdet Hoca doksanların başında vefat etti.
Kaç doğumluydu?
Çok yaşadı. Çok uzun yaşadı.
Hmm.
Rahmetli. Ee, ve Şişli Camii'nin e, imamıydı. İlk yapıldığı zaman zannedersem.
Hmm.
E, fakat daha önemli tarafı tekke musikisini en iyi bilenlerden biriydi. Birçok, yani tekke musikisi yanlış bir dini musiki.
Hı hı.
Dini musikinin birçok şeyi, e, birçok e, artık eserleri, kuralları vesairesi onunla beraber gitmiştir.
Ben de o...
Ama neyse elimizde çok uzun kaydı var. Epey kaydı var.
Siz de görüştünüz mü hocam?
Hayır.
Tanımaz hocam. Tanımadınız siz.
Allah bak. O affedersin yer gelmişken onu da söyleyeyim.
Şimdi efendim
Hocam o saray hanımlarıyla, hanedan mensuplarıyla yaptığınız kayıtlar var diyordunuz ya siz.
Bir de o işte
Yani sizin Murat Karamemi'ye falan takılıyor ama bana göre o Karamemi'den falan çok önemli. Onları yayınlamanız lazım.
İnşallah.
gitti Cevdet Hoca aradı.
Evet.
Olur mu ya?
Bir de şeyler var.
Karakemi'nin kara... Hocam şunu bir şey yapalım yani.
Başka
Hayır merak etmiş.
Adamcağızın hatırasına.
kayıtlar da var.
Evet şimdi efendim.
Bu tarikat mensuplarından benim aldığım bilgi, al, bilgi aldığım bazı çok yaşlı şeylerle de kayıtlarım var.
Hocam çok güzel ama keşke zikire, zikir yapılan yerlerde bulunsaydınız hanımlar kısmında. Çünkü o çevrelerde, ama hocam şu var, o çevrelerde e, soruya cevap alamazsınız.
Bulundum ama kayıt yapmadım.
Çünkü öyle bir kavram yok. Bulunup göreceksiniz. Niye güldün sen? Ne mesaj geldi?
Hala padişah mesajı geliyordu.
Ya beyler bin yedi yüz, bin altı yüz yirmi üç dördüncü Murat yahu. İlk borç teşebbüsü o. Israr etmeyin. bin altı yüz yirmi üç dördüncü Murat. Şimdi nereden nereye geldik iş?
Zink, Zinkayzen'i okuyun. Evet.
Efendim müsaade edersen.
Cevdet Soydan ses. Bu da son derece önemli bir kayıt. Hiç sen Abd- Abdülhamit'in cenazesini anlatan birisini dinledin mi?
Dinlemedim, evet. Bu
Ya.
Efendim o sırada Darülhilafetül Aliye, yani
vesileyle dinlemiş oldunuz yani.
Darülhilafetül Aliye talebesi, öğrencisi. Nasıl çeviriyorsun hocam?
Darülhilafetil Aliye talebesi.
Evet, Aliye. İlahiyat gibi bir şey. Değil ama.
Yani İlahiyat Fakültesi Darülfünun'da var zaten ilahiyat bölümü yani.
Darülhilafetül Aliye'yi nasıl çevirirsin?
Yani Hilafet Yüksekokulu gibi bir şey oluyor.
Hayır efendim, İmam Hatip yetiştiren okuldur.
Yani, yani şeyde Darülfünun'da zaten bir ilahiyat şeyi var.
Hmm.
E, ilahiyat kısmı var.
Bak söylemiyor ama nerelere gitmiş biliyor musun?
Bravo. Ya Allah aşkına konuyu dağıtmayın. Çok önemli bir şey yayınlayacağız.
Tamam.
Allah Allah. Hocam yazın, yazın. Madem o kadar yere gittiniz, şu kadar kişiyi tanıdınız. Karamemi'nin, yani çok affedersiniz. Herifler bakın şey yapıyor, klip yapıyor, bilmem ne yapıyor.
Şöyle bari çikolata olsa da yeseydik.
Karamemi'nin yaprağını bilmem ne. Ya yazın, bunları yazın. Yıldız Sarayı'nın biliyorsunuz o madem oturun yazın. Ne olacak Karamemi Allah aşkına ya? Yaprağını bilmem ne yaptı.
Heyecanla bekleyin diye yazmıyor.
Hiç ben Karamemi hiç bilmem o konuları biliyor musunuz? Heyecanlanıyorum. <laughs> Evet efendim şimdi.
Hayatında hiç zikir görmemiş ki hocam. Yazsanız katıldığınız şeyleri tamam.
Evet. Siz, siz miyiz biz tekke tekke? Ne haddimize. Şimdi efendim sevgili seyirciler özür dilerim. Cevdet Hoca'nın hatırasından da özür dilerim. Berbat ettiler. Allah Allah. Bilhassa Erhan Hoca değil tabii ki. Efendim e, e, talebeliği sırasında e, emir talimat geliyor. Sultan Hamid vefat etti. Hakan'ı sabık diyorlar. İşte cenazesi yarın şöyle bir merasim olacaktır diye. Ve o cenazeye katılıyor. Bu bin dokuz yüz seksen dört yılın kaydıdır. on sekizden seksen dörde yirmi sekiz, otuz sekiz, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk sekiz, elli sekiz, altmış sekiz, yetmiş sekiz, altmış altı sene sonra. Yanlış, doğru hesapla altmış altı, evet.
Hı.
Ee, gençliğinde genç bir öğrenciyken katıldığı cenazeyi altmış altı sene sonra e, Cevdet Hoca anlatıyor. Şimdi efendim, yani bilenler bilir Cevdet Hoca'yı. Meşhur Cevdet Hoca. E, dini musikinin son isimlerinden biriydi. Efendim Cevdet Hoca'nın, Cevdet Soydanses'in sesinden şimdi e, Sultan Hamid'in cenaze merasimini dinliyoruz. Hocam iyi dinle. Bu senin arşivdeki gazete, İngiliz gazete haberlerinde yoktur. Evet efendim. İlk önce hazırsa verelim.
Darül Hilafetül Aliye talebesiydim. İşte medrese teşkilatı bu. Nehar yedim sabahleyin, gider akşam gelirdim. Ve Sultanahmet Medresesi'ndeydi. Bir gün sabahleyin bir de baktım gazetede bir ilan var.
Hakan-ı Sabık'ın irtihali diye. Neyse. Geldim şeye. Bizi ayırdılar. kırk elli kişi. Öğleden sonra cenaze merasimi yapılacak. Divan yolundaki e, Sultan Mahmud Türbesi'nin Cağaloğlu'na sapan köşeye koydular. Öyle bekliyoruz. Cadde boşaltılmış. İşte polisler, askerler şey. Ama ta şeyden, e, Ayasofya'dan, Sultanahmet'ten türbeye kadar bütün pencereler, bütün balkonlar dolu. İnsanlar öyle herkes. Ne bileyim bir, bir matem havası vardı memlekette. Bir de baktık cenaze merasim namaz Ayasofya'da kılınmış. Şeyhülislam kıldırmış namazı. Cenaze başladı söktü. Oradan görüyoruz biz. Önde mızraklı alay, süvari. Yani padişah cenazesi gibi cenaze yaptılar ona. Hükümet istiyormuş. Hükümet yapıyor bunu. Çünkü bu Harbi son senelerinde bunlar epey sıkıntıya düşmüş hükümet de ne yapalım ne edelim hmm. diye. O mızraklı alay geldi önümüze. Arkasından piyade askerleri, tertemiz giyinmişler hepsi. Onun arkasından şeyh, birkaç tane şeyh, diğer tarik dervişleri. İsmi Celal okuyorlar. Allah. Onların arkasında Abdülbaki Efendi başta, Mevleviler. Ya Allah bitiyor. Onlar da huu, hep bir ağızdan. Onlar da geçti, hünkâr müezzinleri. Belki yirmi yirmi beş kişi vardı. Onlar şimdi müezzin efendiler salat okuyorlar. La ilahe illallah. Güzel sesli adamlar hepsi. Birisi la ilahe illallah vahdehu la şerike leh Muhammedun Resulullah hakkan ve sıdka. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyor. Onlar hepsi birden olanca sesleriyle ve ala ali Muhammed diyorlar ama şimdiki mızıka falan yok. O hmm. sesler başka bir hep bir ağızdan ve ala ali Muhammed diyorlar. E, cenaze de var orta yerde falan. Öyle bir tesir ediyor ki insan o. Arkasından cenaze. Meclisin arkasından. El üstünde böyle. Süslemişler, hmm. süslemişler. Onun arkasında o vakit Vahdettin, Vahdettin Efendi Veliaht. Önde resmi elbiseyle. Arkasında bütün şehzadeler. Onların arkasında bütün damatlar. Hanedan kısmı da geçtikten sonra vükela geliyor. Talat Paşa sağda, Şeyhülislam onun yanında. Arkasında bütün nazırlar. Devair erkanı falan. Şey, e, e, ecnebiler de vardı. Yani böyle muazzam bir cenaze, cenaze seyri. Türbenin şimdi Sultanahmet Türbesi bu değil mi? Cadde bu. Türbe burada. Cağaloğlu'na sapan sokak var ya. Onun köşesinde. Vallahi biz epey bekledik orada yani. Yani defnedilinceye kadar bekledik. Merasim bitince. Cenaze geçerken şeyler oldu yani ne derler ona? Ağlayanlar çok oldu. Çok oluyordu böyle.
Sesle ağlıyorlardı Sultan Abidin cenazesine. Cenazeler böyle te tekelerde de yapılan cenaze. Şey, hmm. Şeyhler mehler öldü mü? Önce hem tabutun önünde zakirler, onun önünde de şeyhler, dervişler. Bunlar da ya Allahu falan çeker öyle giderdi. Sonra ricalden biri öldü mü? Resmi cenaze yapılacak mı? Muhakkak dervişler, şeyhler, müezzinler, müezzin de zakirler bulunurdu.
Evet.
Ya ne güzel değil mi?
Cevdet Hoca'yı dinledik.
Çok. Böyle bir cenaze herkese nasip olmaz yani.
Bu çok uzun bu.
Evet.
Hocam padişah cenazesi hep böyledir.
E, e, şimdi ama bu tahttan indirilmiş padişah.
Hepsini kaydetme. Hepsini bir kısmını al. Bir kısmı bu.
Ama devlet töreninde görülüyor. Neticede padişahkan ölmedi.
Hepsi öyle gömülmüştür. Hepsi öyle.
Tahttan indirilmiş bir padişah.
Yani eskiden tamam sessiz sedasız ama sonra hepsi öyle defnedilmiştir.
<clears throat> Evet. E, tabii e, şimdi halkı da
Yalnız şeyi unutma.
Protokolü da.
halkı da anlatıyor. Ve Sultanın yani sessiz,
Sultan Murad'ı Sultan Hamid gizlice gömdürmüştür.
Evet.
evet, sessiz sedasız gömüldü.
Sessizce. Bir de saçını çektirmiş derler, doğru mu?
Şimdi nasıl?
Öldü mü ölmedi mi diye Gazi Osman Paşa'ya saçını çektirmiş.
Ben e, onu bilmiyorum. E, ama şimdi e, halk bir göstergedir. İşte ağlayanlar, muazzam binlerce insanın katılması falan.
Burada bir de protokolü da gösteriyor.
Ha, protokolde işte e, Şehzade Vahdettin e, var, diğer şehzadeler
E, Anlatıyor. Kim? Sırayla o.
Hmm.
e, katılıyorlar. Devlet ricali orada tabii ki. E, ve halkın teveccühü önemli. Yani şimdi e, insanların <laughs> e, evet güzel bir arşiv.
Arşivi görüyor musun abi?
Biz bu vesileyle şunu da görmüş olduk.
Canlı.
Yani insanların nefret ettiği bir e, kişi olsaydı e, böyle bir cenaze töreni en azından halk olarak şey olmazdı yani.
Hocam.